Siz Yusuf Üstün'ü nereden tanıyorsunuz?
Ortak olduğum atölyenin karşısında bir dükkanı var. Yani oradan tanıyorum. Onun dışında tanıdığım biri değil.
Ofisleriniz karşılıklı Arzu Hanım. İnsan hiç merak etmez mi? Hiç mi sohbet etmişliğiniz falan yok?
Hayır, yani ben kitap okumak istediğim zaman internetten sipariş ediyorum. Tozlu sahaflar pek tarzım değil.
Kaç yıldır ortaksınız o atölyeye?
Yıl olmadı. Birkaç hafta diyelim.
Bir şey merak ediyorum. Bu atölye batmak üzereymiş. Kendi firmanızı kurmak varken neden yüklü bir sermaye yatırmak suretiyle böyle bir atölyeye ortak oldunuz ki?
Koskoca memlekette başka atölye yok muydu?
Bu atölye benim için daha uygundu. O yüzden.
Hangi açıdan? Düşmanınızı daha yakınınızda tutabilmeniz için mi? Yusuf Üstün'ü daha iyi göz hapsine alabilmek için mi?
Bakın, ben yeni bir marka kurmak istiyorum. Bu yüzden de burayı tercih ettim. Yani yeni bir atölye kurmak, aylarca müşteri peşinden koşmak demek. Ama hali hazırda müşterisi olan bir yer benim için daha uygundu. Bu yüzden ortak oldum. Yani bunun Yusuf'la ne alakası olabilir?
Yusuf Üstün'ü ne zamandır tanıyorsunuz?
Bilmiyorum. Çetelesini tutmadım.
Sorularımıza daha düzgün yanıtlar verin.
Üç ay falan oldu. Oldu mu?
Olmadı. Hani siz Yusuf Bey'i atölyeye ortak olduktan sonra tanıyordunuz? Bu üç ay da nereden çıktı? Çelişkili ifadeler veriyorsunuz Arzu Hanım.
Tanıyorum dediysem ahbaplık ediyorum demedim. Ara ara geçerken görüyordum.
Anlaşıldı. Sabaha kadar buradayız.
Ne diyorsunuz siz ya? Benim işim gücüm var.
Bizim başka işimiz yok. Üzgünüm.
Arzu Hanım, Yusuf Bey'le aranızda ne gibi bir husumet var?
Ya yok. Benim Yusuf Bey'le bir husumetim yok. Ya onun gibi biriyle benim ne sorunum olabilir ki?
Burada soruları biz sorarız.
Bakın. Sanırım siz beni tanımıyorsunuz. Ben Arzu Karapınar'ım. Herkesin taşıyamayacağı bir soyadım var. Ben büyük insanların büyük dünyasına yetiştim. O yüzden böyle aciz, saçma sapan bir esnafla uğraşıp kendi seviyemi aşağı çekecek değilim.
Bırak bunları da gerçekleri anlat. Yusuf Üstün'ün ölmesini neden istedin?
Ya istemedim. Ben niye birinin ölmesini isteyeyim ki?
Bu not öyle demiyor ama.
Gonca. Ne yapıyorsun?
Ya Arzu'ya aklım takıldı. Ya biliyorum şimdi Arzu senin sanki çok umurundaymış diyeceksin ama ne bileyim ya. Öyle aklım kaldı işte. Polisler aldı bir anda götürdü. Ben de ilaçlarını götüreceğim. Yani bunları içmesi lazım biliyorsun değil mi? İstersen gel birlikte gidelim.
Yok yok sen git ya, sen halledersin. Ama zaten ben de dışarı çıkacağım, hava alacağım. İstersen bırakayım seni.
Hemen çıkacaksan olur.
İyi tamam, hadi gel gidelim.
Tamam. Bu ne?
Sakladığınıza göre sizin için bir sır. Bizim elimize geçtiğine göre önemli bir delil.
Bu bana mı gelmiş yani?
Oynamayı bırak artık. Her şey ortada.
Bakın, inanın ben yalan söylemiyorum.
Tesadüfe bak sen ya. Yusuf Bey dükkanda bıçaklanıyor, hastaneye kaldırılıyor, arkasından size bu not iletiliyor.
Hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum.
Adamın bıçaklandığını hatırlıyorsun ama bu notu hatırlamıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Siz beni sorgulayacağınıza aslında güvenliğimi sağlamanız lazım. Evet. Evet, hatta korunma talep ediyorum.
Kimden koruyacağız Arzu Hanım? Kendinizden mi?
Görmüyor musunuz? Hı? Burada ne yazdığını okumadınız galiba. Apaçık. Biri beni tehdit etmiş. Bu kağıdı size kim getirdiyse ondan şikayetçiyim. Kim? Hadi söyleyin.
Bu bilgiyi sizinle paylaşamayız.
O zaman siz de suç ortağısınız. Apaçık yataklık ediyorsunuz.